Şimdi bugün burada bana ulaşan arkadaşlarım da oluyor. Genel olarak ergoterapi bilmeyen, tercih döneminde olan ergoterapi yazsam mı, yazmasam mı, nedir bu, anlaşılması zor, doğru bilgiye erişemiyorum, tam olarak ne yapıyorsunuz, fizyoterapi mi bu <laughs> gibi sorularla gelen çok arkadaş oluyordu. Bir de hangi üniversite, neden Üsküdar Üniversitesi vesaire. Şimdi hepsini toplu olarak cevaplamaya çalışacağım. Konum aslında alanlarla alakalı. Alanlarına değineceğim. Hepsine kısa kısa değineceğim kısacası. Bugün nelerden bahsedeceğiz? Bir ergoterapiyi tanıtalım bilmeyen arkadaşlar için. Biz kimiz, ne yapıyoruz, bu meslek ne zamandır var, hani çok yeniymiş gibi hissediliyor. İşte Türkiye'de ne zamandır var, nerelerde çalışıyoruz? Çalıştığımız alanlar haricinde Türkiye'de olmayan alanlar neler? Ve en sonunda da şey diyelim, hani tercih döneminde nasıl bir üniversite seçmeliyim? Ergoterapi olsun olmasın, neye dikkat etmeliyim üniversite seçerken? Ben bütün konuşmalarıma önce bu sözle başlıyorum. Vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Her ne mesleği seçerseniz seçin, ergoterapist olun, sonrasında başka bir meslek daha edinin ya da hiç okumayın. Ne olursa olsun vatan için görevinizi her zaman en iyi şekilde yapmak zorundasınız. Bu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü zaten. Başlayalım. Ergoterapi nedir? Bu gördüğünüz tanımı her yerde okumuşsunuzdur zaten. Okupasyonlar yoluyla sağlığı ve refahı geliştirmekle ilgilenen kişi merkezli bir sağlık mesleği. Ama okupasyon ne? Yani biz öğrencilik sürecinde bile hani yavaş yavaş öğrenmiştik okupasyon tam olarak ne demek. Okupasyon tam olarak yazdığım gibi kişinin kendini idame etmek, ifade etmek, bir şeyleri yapmak üzerine bütün ihtiyaçlarını karşılamak için uğraştığı aktivitelerin tamamı aslında. Yani okupasyon yerine direkt aktivite diyemiyoruz çünkü basit kalıyor. Görev diyemiyoruz, basit kalıyor. İngilizce occupation'dan bu şekilde çevirebiliyoruz. Okupasyon altı çok dolu ve bizim mesleğimizin temeli olan bir kelime. İleride tekrar değinmeye çalışacağım. Peki ergoterapist kim? Şimdi hastane, işte sağlık sektörü vesaire bir sürü profesyonelimiz var. Doktorumuz var, hemşiremiz var, fizyoterapistimiz var, işte yaşlı bakımcımız var, psikologumuz var, bir sürü bir sürü bir sürü. Ergoterapist hastaneye yaklaşık 5-10 yıldır dahil olan bizim ülkemizde, yurt dışında yıllardır var olan ve sadece hastane değil her türlü kurum ve kuruluşta çalışan bir sağlık personeli ve temel amacı her zaman kişinin hayata katılımını arttırmak. Bu az önce bahsettiğim okupasyon dediğimiz şeyi sürekli olarak yapabilir hale gelmesini sağlamak. Durum ne olursa olsun, sağlıklı olsun ya da sağlıksız olsun, psikiyatrik bir problemi olsun ya da fiziksel bir problemi olsun, otizmli olsun, Down sendromlu olsun, yaşı fark etmeksizin aslında anne karnından ölüme kadar bütün yaş gruplarıyla çalışabilen bir meslek grubu.
Bunu buraya ekledim ama uzun uzun okumayacağım. Hani Türkiye'de ergoterapistin görev tanımı ne merak ediyorum, tercih etmeden önce bakmak istiyorum derseniz 2014'te resmi gazetede yayınlandı bizim meslek yasamız. Tek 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 buraya aldım ama dediğim gibi okumayacağım. İsteyen arkadaşlar araştırabilirler. Biz mesleğimizin çıkış noktasından da bahsedeyim. Türkiye'de dediğim gibi yaklaşık işte 10 yıllık ama asıl olarak dünyada 1900'lerde başladı diyebilirim. O savaş dönemlerinde özellikle psikiyatri kısmından gelişip askeri rehabilitasyon vesaire vesaire büyüyen bir meslek. Daha sonra işte Amerikan Ergoterapi Derneği daha böyle akredite, prosedürlü bir şekilde devam ettiriyor bu süreci ve meslek tam olarak oturuyor. Mesleğin çok önde gelen isimleri var. Buraya tek tek almadım. Kendi internet sitelerimi paylaşacağım. Oradan isteyen insanlar okuyabilirler. 20. yüzyılın başlarında endüstriyel kazalar, tüberküloz biliyorsunuz o zaman çok fazla salgın vardı. Ve işte Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki sakatlıklar, ruhsal hastalıklar vesaire vesaire. Bunların hepsi bizim mesleğimizi doğuran faktörler diyeyim kısacası. Amerika'da özellikle 2. Dünya Savaşı'ndan sonra işte orduya da çok fazla giriyor ergoterapistler ve işte askerlerin rehabilitasyonu ile ilgilenmeye çalışıyorlar. Dediğim gibi buraları tek tek okumayacağım ama slaytımı paylaşabilirim. İstediğiniz zaman istediğiniz bilgiyi edinebilirsiniz. Bizim ülkemizde ilk olarak Hacettepe'de 2010 yılında kuruldu bu bölüm. 4 senelik bir lisans bölümü bu arada. Şu an pek çok üniversitede var. Buraya bildiklerimi yazdım. Onun haricinde devlette işte hazırlanıyor ama daha alım yapılmamış ya da bu sene alım yapılacak üniversiteler de olabilir. Tercih yaparken buna da dikkat edebilirsiniz. Ben yine Üsküdar Üniversitesi çıkışlıyım. Şu anda yüksek lisansımı da Üsküdar Üniversitesi'nde yapıyorum. En son Üsküdar Üniversitesi kısmına değineceğim. Şimdi konum olan çalışma alanları. Çalışma alanlarımız çok fazla. Belki insanlar bunun için anlamakta zorlanıyor. Yani hem psikiyatriyle çalışıyorsunuz, hem elle çalışıyorsunuz, hem çocukla çalışıyorsunuz, hem onkolojiyle çalışıyorsunuz, hem gazilerle çalışıyorsunuz. Yani bana böyle çok fazla soru geliyor. Burada yazdıklarımın eksiği var, fazlası yok diyebilirim çalışma alanı olarak. Atıyorum az görenlerde ne yapıyorsunuz diyorlar. Az görenlerin hayatını kolaylaştırabilmek için, hayata katılımlarını artırabilmek için gerekirse çevre düzenlemesi, gerekirse başka bir şey. Olması gereken neyse kişiye özel müdahalelerle yapıyoruz bunu. Sanal gerçeklik mesela bizim de kullandığımız bir yöntem. Ve el rehabilitasyonu yazdım mesela. Biz pediatrik alanda da, pediatrim neredeydi? Pediatrik alanda da el rehabilitasyonunu içine katarak kullanıyoruz. Bilişsel rehabilitasyonu içine katarak kullanıyoruz. Geriatrik rehabilitasyonda sanal gerçekliği kullanıyoruz. Yani bunlar tabii ki ayrı ayrı ama aslında bütün olarak bizim müdahalede hepsini düşünüp danışana yansıttığımız şeyler.
Çalışma alanlarına tek tek bir cümle bir cümle değineyim. Bilişsel rehabilitasyon nedir? Bilişsel, duygusal ve davranışsal problemleri olan kişilerin kendine bakım, iş üretici aktiviteler ve serbest zaman aktivitelerindeki bağımsızlığı sağlamaya amaçlıyoruz biz ve bu şekilde yaşam kaliteleri artıyor. Rehabilitasyon kısmı bunun için var. Biz bunu sağlamaya çalışıyoruz. El rehabilitasyonunda elin herhangi bir fonksiyonel bozukluğu, yaralanma, işte ortopedik temelli bir sıkıntı vesaire olduğunda kişinin yani el günlük hayatta çok fazla kullanıyor. Birçok yaşam aktivitesini etkiliyor. Ne yapacağız? Günlük yaşam aktivitesini adapte edebiliriz. Kişinin eliyle alakalı tedavilerimiz var. Bunların ikisini birlikte yapabiliriz. Ekstra belki evin düzenlenmesi vesaire. Orada ergonomi bile işin içine giriyor. Yani çok kompleks, öyle anlatayım. Geriatrik rehabilitasyon benim için çalışması çok zevkli alanlardan biri. Bu arada açıkladığım rehabilitasyon alanları benim keyif aldığım, benim çalışmaktan ve anlatmaktan hoşlandığım kısımlar. Diğerlerini tek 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 anlatsam çok uzardı. Geriatrik rehabilitasyonda da biliyorsunuz insanlar yaşlanınca artık fizyolojik, işte psikolojik, bedensel, fonksiyonel her türlü gerileme dönemine giriyorlar. Burada biz yaşlılar için ne yapabiliriz? Yaşlılar ne kadar bağımsız olabilirler? Yaşlılara bakım veren bazı insanlar oluyor. Gerektiğinde o bakım veren kişilere de rehabilitasyon programı uyguluyoruz bu arada. Hangi işleri yapamıyorlar? Mesela banyo yapmak en sık karşılaştığımız bu düşme olayı. Düştükten sonra çünkü kemikleri bizim kadar hızlı iyileşmiyor. Büyük operasyonlar geçiriyorlar. Sonrasında işte yatağa bağlı kalma, sonra yatak yaraları, bası yaraları vesaire çok kötü bir sürece gidiyor. Onun için koruyucu rehabilitasyon öncesinde bir şeyleri engellemeye çalışıyoruz. Ya da olduktan sonra geldiyse ona yönelik müdahale yapıyoruz. Şimdi çiğnemek ve yutmak çok farklı, banyo yapmak çok farklı, kendi yemeğini yapmak çok farklı. Kişinin hangi konuda problemi varsa biz ona yönelik çalışıyoruz direkt olarak. Nörolojik rehabilitasyonda da inme, omurilik yaralanması, kafa travması, MS vesaire bildiğimiz nörolojik rahatsızlıklardan sonra oluşan işte hareket, denge, duyu bozuklukları vesaire, bunlarla alakalı bir tedavi programı oluşturuyoruz. Yine dediğim gibi üstüne basarak söylüyorum, kişiye özel. Yani biz direkt inmede şunu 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 yapıyoruz. Tabii ki dediğimiz net şeyler var ama atıyorum kişinin evi buna uygun mu? O söylediğimiz şeylere. Ona göre gerekirse revize edebiliyoruz bazı şeyleri. Ve bu şekilde işte okupasyonel katılımını arttırmaya çalışıyoruz. Bağımsızlığını arttırmaya çalışıyoruz. Bu hastalarda hafıza planlama gibi işte bilişsel işlevlerde sıkıntı çıkabiliyor. Onun için yardımcı teknoloji kullanabiliyoruz, sanal gerçeklik uygulamaları kullanabiliyoruz, hafıza çalışmaları yapıyoruz vesaire vesaire. Pediatrik rehabilitasyon şu an benim aktif olarak çalıştığım bir alan. Ergoterapinin de en çok Tanınan alanlarından bir tanesi aslında. Çocuğun bir tanısı olsun ya da olmasın, siz genel olarak sosyal medyada hani otizmli, Down sendromlu, serebral palsili çocukları görüyorsunuz. Ama genel olarak çocuğun normal gelişim seviyesinde ilerleyebilmesi için, olabildiğince hayatını bağımsız idame ettirebilmesi için yapabileceğimiz her aktiviteyi destekliyoruz. Bunu yaparken tabii ki duyu bütünleme terapisi dediğimiz bir terapi var. Onu da değinmeden geçemeyeceğim. Yani pediatrik rehabilitasyonda çok aktif kullandığımız, oyunla birleştirerek çocuğun çok güzel geri dönüşler verdiği tedavi bir terapi şekli. Yaparken gerçekten ben bile keyif alıyorum ve ben bile iyileşiyorum bazı konularda. Yetişkinlere de uygulanıyor duyu bütünleme terapisi bu arada. Şu an daha yaygın olarak çocuklarda kullanılıyor ve geri dönüşleri çok güzel oluyor. Hem ailelerden işte mesleki tatmin diyoruz ya, ailelerden aldığınız dualar, işte çocukların size gelip sarılıp öpmesi, bazen teşekkür etmesi mükemmel bir duygu. Yani tatminsel olarak mükemmel bir meslek benim açımdan en azından. Psikiyatrik rehabilitasyon var. Dediğim gibi mesleğin çıkış noktası zaten. Hani 100 yıldır ergoterapinin psikiyatrik rehabilitasyon alanında bir geçmişi var. Ruh sağlığı hastalığı olan kişilerin şizofreni bambaşka, bipolar bambaşka, travma sonrası stres bozukluğu bambaşka. Onun için tek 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 anlatamıyorum. Genel olarak psikiyatrik bozukluğu olan kişilere özel müdahalelerde bulunuyoruz. Bunda sanatı da kullanıyoruz. Hareketliliği de kullanıyoruz, dansı da kullanıyoruz, müziği de kullanıyoruz. Çok eskilerden, Osmanlı döneminden beri gelen işte su sesini bile kullanıyoruz. Bunun dışında tabii ki günlük yaşamını da destekleyici bütün programı düzenliyoruz aslında. Burada yazdığım gibi işte günlük yaşama adaptasyonunu geliştirici her şeyi yapıyoruz. Ergonomi yine çalışması çok zevkli bir alan düşünenler için. Yani sadece bu bilgisayar başında oturanlar için ergoterapi değil, görsel olarak arattığımda sadece işte şu sağ altta gördüğünüz resim gibi dik yürüme, masada düzgün oturma, mouse belki düzgün kullanma çıkıyor, evet. Ama aynı zamanda erişilebilirlik de bunun bir parçası. Ben tekerlekli sandalyedeyim. Evimin ergonomisi buna uygun mu? Ne yapmalıyım? Nasıl dekore etmeliyim? Neyi biliyorum? Neye ne kadar uzanabiliyorum? Ya da işte ben bir bilgisayar mühendisiyim. Çok yakınında tanıdıklarım da var. Bütün gün yaklaşık 8-9 saat oturarak bilgisayar ekranında çalışıyorum. Bazıları şu an pandemiden dolayı evde çalışıyor. Sırt ağrısı, bel ağrısı, kol ağrısı vesaire. Bunların olmaması için neler yapabiliriz? Burada gerekirse iç mimarlarla, mimarlarla birlikte çalıştığımız bile oluyor. Şimdi benim asıl konum bilinmeyen alanlarına geçiyorum. Askeri rehabilitasyon benim için en önemlisi. Ben bugün askeri rehabilitasyonu anlatacağım. Bütün akademik çalışmalarımı o yönde devam ediyorum. Azınlık ve mültecilerle de çalışıyoruz. Bazı insanların dikkatini çekiyor. Araştırmak isteyen olursa diye yazdım. Aynı şekilde LGBT'li bireylerle de çalışıyoruz. Araştırmak isteyen olursa bu kısımlara yani yardımcı oluruz elimizden geldiği kadar. Şu an süremi biraz aştığımın farkındayım. Hemen toparlayıp geçeceğim.
Benim çalıştığım alan dediğim gibi askeri rehabilitasyon. Neden askeri rehabilitasyon? Çünkü bir asker askere gittikten sonra yaralanıp gazi olarak geri dönebiliyor ya da daha kötüsü şehit olarak dönemeyebiliyor. Gazi olarak döndüğünde ne yapacağız? İşte hem ailesini hem kendisini toplumla yeniden bütünleştirmemiz gerekiyor. Fonksiyonel durumunu adapte etmemiz gerekiyor. Olabilen en üst düzeye çıkarmamız gerekiyor. Ve işte askerliği esnasında yaralanmış, yeteneklerini kaybetmiş gazilerimizin hayata yeniden uyum sağlamaları gerekiyor. Yaşam kalitelerinin yükselmeleri gerekiyor. Aile ve topluma katılımlarının artması gerekiyor. Biz bunlar için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Kimler peki bunlar? İşte Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı, Özel Harekat, yani bildiğimiz bütün askeri personelin tamamından emekli olan ya da işte gazi olarak ayrılan kişiler ya da yurt dışında hatta sağlıklı olarak askerlik sürecine devam eden kişiler de ergoterapi müdahalesinde bulunuyorlar onlara da. Direkt ordunun içinde ergoterapistler istihdam ediliyor. Şu an bizde öyle bir durum yok. Ama gazi olarak yaşadığı şehre geri dönmüş kişilere yardımcı olmaya ve dediğim gibi en optimal düzeye çıkarmaya çalışıyoruz. Neler yapıyoruz peki? Birinci olarak daha kötüye gitmesini engelliyoruz. Yani sonradan oluşabilecek bası yarası, kontraktür gibi şeylerin gelişmesini engellemeye çalışıyoruz. Hastalara eğitim veriyoruz. Bundan sonraki hayatınızda atıyorum tekerlekli sandalyeye bağımlısınız. Genel olarak da öyle oluyor. Çünkü genel olarak omurilik yaralanması oluyor patlama gibi durumlarda. Bundan sonra tekerlekli sandalye hayatınızı nasıl etkileyecek? Ya da kolunuz veya bacağınız amputasyon, yani kesildi diyelim. Ne yapacaksınız? Sağlaksınız ve sağ eliniz kesildi. Bundan sonra nasıl yemek yiyeceksiniz? Size bunları, yani günlük yaşam aktivitelerini öğretiyoruz. Yani size başkası yemek yedirmiyor. Siz bağımsız bir şekilde kendiniz yemeye devam edebiliyorsunuz. Onun için kişinin bağımsızlığını sağlamaya çalışıyoruz dediğim gibi. Bu işin bir de tabii psikiyatrik boyutu var. Yani bazen yanında en yakın arkadaşı şehit olmuş olabiliyor. Bazen işte o bomba sesinden çok etkilenmiş olabiliyor. Bazen patlayan bir aracın içinden bir danışanım vardı. Gazi olarak ayrılabiliyor. Bunları atlatmak hiç kolay süreçler değil. Genellikle de travma sonrası stres bozukluğu gelişiyor. Ben özellikle o alanda çalışıyorum. Kısaca askerliği esnasında yaralanan gazilerimizin bedensel yeterliliklerinin düzeltilerek ya da işte tedavi edilmeye çalışılarak hayata yeniden uyum sağlamaları, yaşam kalitelerini arttırmayı amaçlıyoruz diyebilirim. Genel bir kavram. Terapide her şeyi kullanıyoruz. Onun için tek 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 anlatamıyorum. Mesela giyinme, soyunma, kişisel bakım, tekerlekli sandalyeye adaptasyon, gerekirse ampute edilen yerlerin bakımı, tekerlekli sandalyeyle nasıl yokuş çıkacağım, işte yeni takılan protezimle nasıl yemek yiyeceğim, bardağı nasıl tutacağım vesaire vesaire.
Şimdi benim çalıştığım alanlarla ilgili kısım bitti. Uzadığının farkındayım. Hemen çok kısa bölüm tercihine ve üniversite seçimine geleceğim. Kendinize sormanız gereken sorular, aynı zamanda bir abla olarak seneye benim de kardeşim üniversite sınavına girecek. Aynı zamanda 2016 girişliyim üniversiteye, darbeyle girdik, Covid'le çıktık, 98 dönemi olarak yaşadığınız zorlukları çok iyi anlayarak söylüyorum ki bence sormanız gereken en önemli soru bu. Benim yeteneklerime ve hayallerime uygun mu? Yani maaşı yüksek mi değil, işte çalışma saatleri nasıl değil. Bence size uygun mu? En önemlisi bu. Ya da işte ergoterapinin az önce bir sürü alanını saydım. Saymadığım da bir sürü alanı var. Hangi alana kendimi yakın hissettim ve ben o alanda kendimi geliştirecek bir şeyler yapabilir miyim? Maddi ve manevi beklentilerim neler? Bu meslek bunu karşılıyor mu? Ergoterapi beklentilerimi karşılıyor mu? 4 yıl sonra ben kendimi nerede görmek istiyorum? Yani şu an tercih yapacaksınız. 4 yıl sonra aynı mesleği artık ömrünüz boyunca devam ettirmek zorunda kalacaksınız. Onun için geniş düşünerek karar vermeniz gerekiyor. Hangi şehirde üniversite hayatımı geçirmek istiyorum? Şahsi tercihim doğma büyüme Beyoğlu'lu olmama rağmen yani İstanbul, kesinlikle İstanbul ve kesinlikle Üsküdar. Üsküdar'da yurtta kalarak geçirdim 4 yılımı yaklaşık. Yani Üsküdar <laughs> ilçe olarak gerçekten İstanbul'da en sevdiğim ilçe. Ve az önce Burak Hocam da bahsetti. Hani konum olarak, ulaşım olarak hem okulunuza çok rahat ulaşım sağlıyorsunuz herhangi bir ilçeden, hem gezebileceğiniz yerlere. Üniversite hayatı sadece ders, ders, dersten de ibaret değil. Ben hiçbir zaman onu savunan bir tip olmadım. Kendim de hiç öyle yaşamadım. Olabildiğince aktif olarak geçirebileceğiniz dönemi olabildiğince güzel bir planda, güzel bir lokasyonda geçirmiş olursunuz Üsküdar'ı tercih ederseniz. Burak Hocam az önce bahsetti ama Üsküdar Üniversitesi stajlarımızı çok güzel bir şekilde sistematik olarak ayarlıyor zaten. Hani nerede yapmak istiyorum, evet düşünebilirsiniz. Ama stajsız kalma gibi bir durumunuz olmuyor. Anlaştığımız birçok kurum var. Birçok kurum var. Bazı üniversitelerin hiç gitmediği kurumlar var, öyle söyleyeyim. Tabii ki kendinizde yer bulabiliyorsunuz ama çok vizyonlu ve CV'nize yazdığınızda karşı tarafı etkileyecek kurumlarda staj yapıyoruz. Psikiyatride mesela staj imkanı çok daha azdır. Biz direkt olarak psikiyatride staj yapmaya direkt olarak o hastaların kayıtlarını, işte anamnezlerini okuyarak başlıyoruz MP İstanbul Beyin Hastanesi'nde. Yani oradaki terapilerin hepsini yüz yüze şahit oluyoruz ve daha bunu yaptığımızda ikinci sınıftık. Çok yoğun da bir staj dönemimiz oluyor. Akademik tarafı bir tarafa, gerçekten staj olarak da çok yoğun geçiyor ve bence staj çok daha güzel öğrenmek adına. Onun için gönüllü staj da yapmanızı her alanda tavsiye ederim.
Üsküdar Üniversitesi'nin avantajlarını zaten yeterince hocam saydı. Hepsine birebir katılıyorum. Benim çap gibi bir durumum yok. Onun dışında söylediklerinin hepsine kesinlikle katılıyorum. Üsküdar Üniversitesi dediğiniz zaman gerçekten aile gibi oluyorsunuz. Bölüm başkanınız size kuzum ya da yavrum diyor. Ve bölüm başkanınıza istediğiniz saatte, yani tabii ki sınırı aşmayacak şekilde istediğiniz şekilde ulaşabiliyorsunuz. Kafanıza herhangi bir soru işareti takıldığında maillerle gerçekten uğraşmıyorsunuz. Çünkü karşınızdaki kişi size değer veriyor, sizi gerçekten evladı olarak görüyor ve Üsküdar Üniversitesi'nin öğrencisi her zaman en iyisi olmak zorunda. Böyle bir vizyonla hareket ediyor. Dolayısıyla siz de bu imkanları kullanırsanız gerçekten güzel yerlere gelmiş oluyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bunlar benim iletişim bilgilerim. Aynı zamanda www.ergoterapi.com.tr benim internet sitem. Ergoterapist hazalpural.com benim internet sitem. Orada bu bilgilerin çok daha fazlasına erişebilirsiniz. Slide'ı açıkçası direkt oradan yaptım özet olarak. Ve zor bir dönemdeyiz. Ülkecek zor bir dönemdeyiz. Siz Covid şartlarında sınava girdiniz. Atatürk'ün şu sözünü hatırlayın. Umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Atatürk'ün döneminden daha zor bir dönemde değiliz. Dediğim gibi ergoterapiyi seçin ya da seçmeyin. Nereye gelirseniz gelin, umudunuzu kaybetmeyin ve kendi ülkeniz için lütfen çalışın. Yani tek ihtiyacımız çalışkan olmak, servet ve onun tabii neticesi refah ve saadet yalnız ve ancak çalışkanların hakkıdır demiş Atatürk. Üstüne bir şey söylemek gerektiğini düşünmüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim hepinize.